Arkadaşlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, efendim selamlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir eafc24 kariyeri olan kanat kariyerimize başlıyoruz. Önceki kaleci kariyerinde bir yorumda bir arkadaş söz vermiştim. Bu arada Thomas Reus kariyerimiz devam edecek. Aynı zamanda bununla birlikte bir yorumda kardeşimize, dostumuza söz vermiştim. Sol kanat kariyeri yapacağım. Ve aynı zamanda bir arkadaşımıza da stoper kariyeri yapacağım diye söz verdim. Kanat kariyeri birazcık ilerlesin. Stoper kariyeri de yapacağım. Ben şimdi Fransız bir kanat oyuncusu oluşturup geliyorum arkadaşlar. Hadi geçelim.
All right, lads, bring it in. I just want to say welcome to the new faces joining us. Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad. Welcome. All right, enough of that. On with you. All right, mate. The rest is up to you.
Evet arkadaşlar, kariyerimizi açtık. Geleceğim senin ellerinde falan filan. Arkadaşlar kariyerimizi açtık. Takımımız gördüğünüz gibi Stade Lavallios. Laval diye kısaca. 1.77 boyunda 68 kilo bir oyuncu. Efendime söyleyeyim. Sol kanat, sol ayak oynuyor. Fransız 2. ligindeyiz. 2004'lü Aralık 30 doğumlu, bunu söylemiş miydim lan daha önce? Maç ayarları Thomas Reus'ta yaptığımız gibi zorluk efsanevi de. Maç süresini 4 dakikaya indirdim. Size zaten giren... Evet, size giren çıkan yok diyecektim. Maç süresini 4 dakikaya indirdim. Hatta onu 5 yapalım. Hatta onu 5 yapalım. 6 dakika çünkü uzun oluyor Thomas Reus'un kesmekle uğraşıyorum. 5 yaptığım zorluk efsanevi de gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Ondan sonracığıma böyle işte arkadaşlar Fransız 2. ligindeyiz. Efendime söyleyeyim yolumuz yok. Ben şu anlık bir kamera ayarını yapalım, durun ya. Bunu da Thomas Reus gibi tepeden görelim istedim de bakalım olursa o da. Arkadaşlar yedekteyiz. Dostluk maçları 9 numara giyiyoruz bu arada. Antrenmanlarımızı yapacağım. Antrenman bölümleri sıkıcı olduğundan video eklemiyorum. Antrenmanları ben oynayacağım. Antrenmanlara video eklemeyeceğim. Çünkü Thomas Reus'lara bir tık istemeyenler olmuştu. Antrenmanları yapıp ben hemen geliyorum. Sıradaki çalışmayı yap. Ananı sikeyim. Onu da bir geçsek var ya. Neyse arkadaşlar yaptık. Güzel 9 puanımızı aldık. En son ikinden B aldık. Ben böyle böyle hepsini yapacağım. Gidelim puanlarımızı bir dağıtalım. Puanları bir dağıtalım. Baba şimdi biz kanat oyuncusuyuz, tamam mı? O yüzden bir top kontrolünü ver. Hız hızlanma çok önemli. Hızı ilk başta. İlk fullleyeceğim şey hız olacak bu arada abi. Haberiniz olsun. İlk fullleyeceğim şey hız olacak. O yüzden şu anlık bir hıza bastık. Aktivitelere bir gidelim. Ne var ne yok bakalım. Takım arkadaşlarımızla tanışalım. Takım arkadaşı sıkı çalışma bugün başlıyor dedik. Mağaza falan alabileceğimiz hiçbir şey yok. Evet, burada da hiçbir şey yok.
Maç günü dedik. Kenway olarak oyna. Edward Kenway.
Well, they're going to make the change, and what a
Kamera açısı nasıl yapmam gerektiğini siz yazarsınız arkadaşlar.
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion.
Arkada giriyoruz oyuna. İlk kez süre alıyor Edward Kenway. Bir Fransız efsanesinin başlangıcı mı bu yoksa?
Let's hope it's a good debut for him.
En az bir gol at. Gol değil de. Dribbling başarı oranı yapalım gel. Hadi. Kamera yakınlaştıramıyor muyum peki? Biraz bekleteceğim arkadaşlar. Hem siz de oynayanınız varsa hani kamera açısı falan için hani olur bakar falan yani, o yüzden diyorum ben falan. Dur şunu geri varsayım yaparsak hepsi mi gidiyor? Hepsi gidiyor. Pro oyuncu kamera yakınlaştırması. Yakınlaştır ya Kenway'e, Edward'a. Tamam. Ben niye kullanmıyorum oğlum ortayı?
And over comes the corner. And a good save under duress there.
Olmadı. Olmadı. Dön yerine, dön yerine. Aslında full maç ekranına görsek daha iyi değil mi ya sanki?
Josue. Bishoek. Josue.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Full maç ekranından görsek daha iyi.
Excellent use of the ball as they make their way forward.
Sıfır şaka.
Josue.
Gene full maç ekranı yapalım onu. Biz böyle anlayamayız. Kamera garip geldi. Beğenmezseniz de yapacak çare yok. Ben onu düzeltirim artık. Yaparım yani. Bir şey yapacak çare yok. Al şunu ortak sezona. Hah şöyle babole ya.
Teammates to play it to.
Hah. Daha maç ya.
Showing real patience. Can they forge ahead?
Güzel geçti. Hadi bakalım Edward Kenway.
Getting.
Fransız efsanesi ilk başta oyuna girdi. İlk maçında. Süre aldı yedek olarak.
Kapustka.
0-0. Maçı etkileyebilecek mi?
Oh, danger here.
Ama aman diyeyim ha.
Put it in. Well, that effort was always going wide.
Bu arada Fransız 2. ligindeyiz. Bunu söylemiş miydim ya? Bende bir B12 eksikliği var.
Not going to be best pleased with himself.
Hatırlayamıyorum çok. Balde.
There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
Gör beni. Tamam.
Well, what a bargain this is. He'll bring so much quality to this club, and he's a great coach as well.
Çok güzel. Edward Kenway geçti. Koşuyor içeriye. Edward gördü.
The cross is on.
Gör. Gör. Güzel fikir ama Edward Kenway pasın ayarını fazla kaçırdı.
Testing the keeper
Güzel geçtik yoksa. Güzel geçtik.
Marc Gual.
Çok güzel. Al onu. Ama offside. Offside. Edward Kenway tecrübesiz acemi bir isim.
He's gone into an illegal position, unfortunately.
Offside'e düşüyor. Acemi isim. Ya sakatlığımız var. Şu an korkutan ve üzen bir sakatlık. İşin açığı.
Kapustka. Well, showing good vision. Opportunity to deliver the cross.
Kun.
Verdi.
Well, they keep passing away. And veering in. With the game let's see what they can do with this corner.
Güzel. Korner. Korner. Hocamız bizdeniyor. Şu anlık pek hoşuna gitmişiz gibi gözükmüyor 5-6.
Fancy a short one.
Bir top mop kaparsak aslında belki. Yoksa lan oğlum yedik sandım ha.
The keeper getting across
Orada Thomas olsaydı işte. <laughs> Aa, bu arada her zaman gibi alışık olduğunuz gibi ayakkabı falan gene varsayılan girdim.
Can someone get on the end of it?
Takım falan değiştikçe, yükseldikçe değiştiririm onları.
The header was respectable, but the goalkeeper always seemed to have it covered.
Forma kalıbı falan seviyorsunuz siz onları değiştirmeyi. Dışarıda mı olsun, içeride mi olsun, uzun kollu mu olsun, kısa kollu mu olsun. Thomas Reus'ta yazdığınız gibi buraya da yazın arkadaşlar. Ver bana. Ne oldu hocam?
Now, doesn't get away with it.
Hocam neye çaldın ya?
Free kick given.
Hocam düdüğü vermişler eline, çaldıkça çalıyorsun hocam ya. Çal babam çal hocam ya. Olur mu öyle hocam?
He has time to play it over. Shown inside.
Lan. Aman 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 aman. Vurun oğlum oğlum.
And the keeper
Samassa helal olsun Samassa. Helal olsun Samassa. Helal olsun sana.
And he's fired over the corner.
İndir onu. Aldı, al onu Thomas.
Disappointing clearance.
İşte Thomas mı? Aa orada genelde. Aa hocam ne? Ne hocam ne?
Pekhart.
Orada genelde Thomas olurdu işte.
That was going in. Constantly thwarted.
Tamam çok iyi. Sanna. Gör beni. Lan oğlum beni görsene keşke. Tamam.
Now it's all about passing as they try to hit the corner.
Bıraktım önüne. Geri dön bana. Tamam. Tamam. Dur. Ah be. Topu kaptırdık.
Just like that, they don't have the ball anymore.
Ulan oradan bir topu kaptırmasak bir dönsek var ya.
For more on the injury, let's go down to our reporter, Jeff Shreves.
Atağı çok güzel götürdük de.
It's going to take us a while to see how bad this injury is because he got trodden on in that last challenge.
Bırakma onu, bırakma. Full baskı, full baskı, tam baskı hadi.
So his foot is definitely a bit sore.
Cheers, Jeff.
Hadi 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 beyler bırakmayın bırakmayın.
Dias. Can they push ahead in the closing stages?
Bırakma bırakma bırakma.
Kapustka. Could cross it in here. Keeping the ball moving.
Lan oğlum yedik ya.
Forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Hocamız forvet değişikliğinde bulundu. 1-0 geriye düştük. Ama dostluk maçları hocamız takım deniyor. Sıkıntı yok yani. Olabilecek şeyler. Allah be.
Well, he's given us away.
And we've entered the final 5 minutes.
Tamam, çok iyi.
Back and forth in terms of possession. Now the quick counter-attack could be on.
Sanna. Gördü. Al oğlum onu Edward. Edward.
Forward they go, chasing the game.
Edward. Açamadı Edward. Edward Kenway çok hatalı oynuyor.
To trouble and
Çok acemi bir isim henüz. Çok acemi.
Pekhart.
Henüz çok acemi isim. Henüz 19 yaşında. Oyun 2023'ten başlatıyor herhalde. O yüzden 19 bu arada. 24'e hesap ederek 19 ya. Matematiğimden şey yapma şimdi.
Good tackle.
Mala bak demeyin ya. Edward Kenway çok güzel geçti.
And he's got the beating of his opponent.
Edward Kenway bıraktı. Edward Kenway çok güzel bıraktı ama oğlum ona bırakmadık da işte aslında.
Josue. On the ball is Gil Dias.
Bitirdi mi hoca? Bitirdi.
And there goes the first whistle.
İlk maçımız 1-0. Mağlup ayrılıyoruz.
Well, the main thing is he's got to continue taking under his belt.
Edward Kenway elini yüzüne götürdüğü yerde.
Interested to know what you make of
Moraller çok bozuk. Moraller çok bozuk. Hocamız bize hatalı yaptığımız işlerden dolayı bayağı bir gergin. Bayağı bir gergin. Düşük maç performansımız gene geldi. Gene başladık gene. Ama sıkıntı yok. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır derler. Daha yolumuzun başındayız. Ben bir antrenmana gidip geleyim, siz burada bakalım. Ne yapalım? Dribbling labirent. Arkadaşlar geldik. Gene yaptım antrenmanımı. 3 beceri puanı aldık. Dediğim gibi zaten az önce de söylemiştim. Hızlanmayı ilk başta kasacağız. Çünkü kanat oyuncusuyuz abi. Hızlanmamız lazım yani. Maç günündeyiz. Hocamız bizi dakika 60'ta oyuna soktu. Hadi bakalım. Çok güzel bir atmosfer var.
And the play stopped. They will make the change now.
Genel Bayer Leverkusen şey gördüm. Ne oluyor oğlum? Edward Kenway oyuna giren isim. Ve hocam yarı sahada ben pas tamamlarım. Sen bana güven.
And so 30 minutes left to play in this one.
Soktu hocamız bizi. Bize inandı. Hadi bakalım. Yüzünü kara çıkartmayalım hocamızın. Arkadaşlar, çocuklar, hanımefendiler, beyefendiler.
The attacking options appear plentiful.
Ama hocam geldiğimiz gibi de ata çıkmalar hoş bir olay mı hocam?
Oh, he's lost possession. And defensive play to be applauded.
Çok güzel. Döndük. Ultra ofansif almış hocamız bizi. Ultra ofansif oynanıyor bakın.
Now Vargas.
Vargas. Balde. Çok güzel. Al oğlum onu. Gör beni.
Well, pushing for that goal and
Görsene beni be oğlum ya.
well, they couldn't keep that sequence going.
Unfortunately.
Topa kesmeye ver. Oğlum bek koşsan alırdın onu bu arada.
Well, maybe a good position from which to counter.
Bek koşsa alırdı onu. Bek koşmadı. Koşsa vallahi alırdı.
Will it be sufficiently imaginative?
İlk bölüm kısa tutacağım arkadaşlar. Çünkü antrenman falan yaptığımızda maçlar falan yani ilk bölümü kısa sürecek.
A chance to whip it in here.
Çok fazla maç atmayacağız ilk bölümde.
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
Derken aman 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 koçum. Aman koçum.
Hand on that one.
Vargas'ım gör bizi.
Balde. It's with Vargas. Thomas now.
Thomas. Thomas tanıdık bir isim. Ah be. Lan oğlum.
He read the situation defensively and did his job.
Al topu. Top ayağımıza gelmedi ki ya. Sesler gene kesiliyor sesler.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Oyun mu sıkıntılı? Benim bilgisayarım yaşlandı.
It's finally been confirmed, Stuart.
Ben anlamadım ki.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him. Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
Tamam. Aldım. Hocam. Hocam ey hocam.
Well, that's a really good authoritative tackle.
Attılar bizi, yırttılar hocam.
Throw in here.
Ver bana, ver bana.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Taşmış zaten. Onu da saymam şey yaparlar.
Both teams going to the bench.
Hocam yavaş yavaş ya. Canım hocam.
Now, what can they do from here?
Oynadık tek pasımızı.
Oh, great vision. And there a breakdown, but credit to the defence.
Oğlum o top nasıl kaybettin? Top bende miymiş ya? Top nasıl bana gelmiş?
Tore Jakobsen.
Baba takımın yok. Heh. Bizim acilen performansımızı ortaya koyup wonderkid olduğumuzu belli edip buradan kaçmamız lazım. Bu nasıl takım oğlum? Bir pres yapın, bir şey yapın lan. Ne yapıyorsunuz lan?
Can he finish?
Allah'tan kaleci iyi. Kaleci Samassa iyiymiş Samassa. Samassa da olmasa demek ki.
And winning it back. Well, a really good run.
Lan oğlum. Allah. Çok güzel, tamam.
Very quick thinking there.
Tamam, koş şuradan. Koş şuradan. Bıraktım önüne. Tamam. Bak koşuyorum kanattan. Çok güzel.
No reason for no external now.
Oğlum ya keşke takım bari harbi pas verseydim. Orada sırf benim bencilliğimden verdik oraya ha. Şımardım. Şöyle genç yetenektik. Şımarıktık.
We're inside the final 10 minutes of this one.
Tecrübesizlik. Orada şımardım. Gol atayım, şut çekeyim dedim.
They look as though they want to make this one count.
Kahraman olayım dedim. Orada iyi pas görseydik.
Asta.
Eğer. Böyle olmazdı hiçbir şey. Hiçbir şey böyle olmazdı.
And the defenders No, they need to get tighter. Will he play it in?
Tamam. Oğlum.
Well, a good place to win it back, and let's see what it leads to.
Topu alın bir affettireyim kendimi hadi ya. Ben alayım ya da. Hadi. Kanka takım bir yani adam adama bir şey yapın.
Team delivery.
Pres yapın bırakmayın. Bu ne oğlum herkes boşta ya heriflerde ya. Lan bu ne? Ulan Rangers'ın savunma böyle miydi be?
Timely defensive play.
Bırak bana. Tamam sürüyorum ben. Tamam. Tamam. Çok güzel çıktı. Tamam.
It's not lost on them.
Hay al geri. Ananı satayım ya.
Save.
Oğlum. Ne güzel gittiydik. Neyi kaybettik ya? Lan arkadaş.
Making progress.
Lan arkadaş.
Well, possibilities inside the box.
Acemilik baba. Acemilik işte.
Having a shoot. Well, nothing comes of it.
Acemilik böyle bir şey işte.
Referee indicates goal kick.
Gör beni. Beni gör. Beni gör.
Time for a change then.
Gör beni, buradan kuracağım oyunu ben sana. Bak. Attım. Tamam mı hadi.
Terms of added time, a minimum of 1 minute.
Oğlum hadi lan. Son dakika lan. Dostluk maçı önemli değil gerçi de. Ben kendimi kanıtlamak istiyorum arkadaşlar. Tamam son atak hadi. Son atak geç içeriye.
You know, go in the wide area.
Geç içeriye.
Cross forward.
Vur oğlum. Ah lan. Ulan ne açtık lan.
Goalkeeper to push that away.
Oğlum ne açtım var ya, onu bir atsa var ya. Vallahi ne açtım ya.
And that is that. The full-time whistle here, and nothing to separate the two sides.
Canı sağ olsun, olsun. Olsun. Attık. Olmadı. Olmasaydı sonumuz böyle. Ne yapalım? Ama iyi vurdu yani. Onluk bir sıkıntı da yok. Onluk bir sıkıntı da yok. İyi vurdu. Öneriler falan filan. Sesler hala geliyor. Kesin bir sıkıntı. Düşük maç performansımızı aldık gene. Destek ve herkese teşekkürümüzü ettik. Paramız zaten para pul geldi yok. Alt takımdayız. Gidelim antrenmanımızı yapalım. Gelişmeye devam abi. Kendimizi gelişmeye adadık gene her zaman alışık olduğumuz üzere. Aldık aldık gene puanlarımızı aldık gel. Oyuncu gelişimine gel. Hıza bas. Vay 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 vay. Daha var puan lazım daha lazım daha yolun başındayız bu. Daha dostluk maçları bitmedi ya. Hadi. 64'te soktu biz hocamız oyuna. Tamam dedik. Aa kişilik tarzıyla ilgili bir şey vardı onu koymadık değil mi lan? Koyarız koyarız tam sıkıntı yok.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Let's see about the delivery.
Hocam ben kullanaydım ya la.
Oh, that's not a good clearance.
Hoca oğlum ne yaptık onu ben.
They couldn't get anything positive from
Evet, evet, evet. İnatla en kötü futbolcu olma yolunda gene ilerliyoruz. Bir kariyerimize daha. Vargas'ım aldı ama Vargas'ım salmaz onu. Evet, o da ona verdi.
pressure applied. Can they make something of it?
Ah, o da ona. Ah, golümüzü de yedik. Oh.
And it's in! 1-0. They've breached the defence.
Oh ki ne oh ya valla.
Balde.
Darından yenmez bir gol. Her zamanki gibi. Hocanın neslini bir bak bak o kadar umurumuzda değil şu an.
Martin
Ama geçti. Geçti.
Attacking with vigour.
Edward Kenway. Yakalayabiliyorsan yakala Edward Kenway. Edward Kenway.
He has time to play it over.
Geçti. Geçti. Bıraktı. Oğlum çok mu vurduk?
You've got to conclude that it was completely overhit.
Kimse niye almıyor topu lan? Güzel fikir falan değil. Ben içeridekini açtım. Demek ki fazla açmışız yani.
Well, a change of scenery to tell you about. Transfer business concluded.
Ben o kadar açmadım.
Morata has completed his move to Spurs.
Demek ki bizim çalışmamız gereken daha pasta var.
Well, it's an exciting transfer, isn't it?
Pasta. Pasta da vermemiz lazım demek ki daha.
He'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect him to have an impact straight away. Good player and fair value for him, I think.
Daha yolun başı. Rahat olsanız abi. Daha yolun başı. Kime veriyorsunuz oğlum? Görmeden bırakmayın. Bıraktık şimdi ne olacak taşı?
Playing it through. He's managed to get in.
Samas'la biraz erken bıraktı kendini ama oldu gene de. Sıkıntı yok.
Goalkeeping of the highest order.
Well, he's got to be pleased with that save. It's absolutely magnificent.
Kontrol için bekliyorum. Samatsam elini alabilir miydim ki sanki ya acaba?
He succeeded in getting his feet to it. Dressel. Oh, great ball.
Bırak bana. Çok güzel geçti Edward Kenway. Edward Kenway. Edward Kenway. Bunu geçemedi. Bunu geçti. Geçti mi? Geçti. Hocam hocam dur dur dur. Dur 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 dur. Gördüm.
And the ball in behind the defenders.
Ama alamadı ya. Yoksa gördüydüm yani.
Kröger.
Vallahi gördüydüm.
Svante Ingesson.
Ingolson. Tamam. Dön geri. Sıkıntı yok. Dön geri. Balle dön.
And there to intervene.
Dön bana. Önüm boş. Önüm boş. Önüm boş koştum.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Önü boş koştu Kenway. Önü boş Kenway'in. Edward Kenway.
Have to pay attention defensively.
Edward Kenway. Bıraktı.
Well, salvage from the goalkeeper.
Oğlum. Benim ortalar ne kadar orta açtım biliyor musunuz? Şut çekmedim bu arada. Benim demek ki ortaya da basmam lazım ya puan olarak. Beceri puanlarında. Hızdan sonra orta, sonra driblingi fullleyeceğiz. Önemli bir şey dribbling de şu an. Orta çok açıyoruz ya.
A move of promise on the flank.
Ulan o da bana gelmedi.
Well read to put an end to that attack.
Al onu oğlum, bırakmayın lan. Bırakma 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 alo.
Kai Pröger.
Şş, bırakma. Bırakma ben bıraktım bu sefer de.
Can he take them on and beat them?
Full baskı, full baskı, full baskı, bırakma baskı, bırakma baskıyı, full baskı, bırakma baskıyı.
It needs an accurate cross.
Tamam, çok iyi.
The textbook interception.
Tamam. Edward Kenway geçti bir. Geçti iki. Edward Kenway. Geçememişiz onu ya. Geçer gibi olmuşuz da geçememişiz onu. Yoksa çok güzel geçiyorduk.
Shielding the ball superbly. What can they do from here? And using his strength to shield the ball. Svante Ingesson.
Allah oğlum koysana ayağını, ne yaptın 20 numara.
Fine tackle there to prevent the chance.
Balde. Balde dön bana. Balde dön bana oğlum, dön bana çocuğum. Nasıl dönüyorsun?
How about the cross?
Havadan dönsene yavrum. Bırak o, yat on, at önüne kendini.
Can he finish them off?
At önüne kendini, tamam.
Tremendous defending to stonewall him.
Seslere ne oluyor? İrite etti beni sesler ya.
Balde.
Balde. Gör oğlum Balde.
And it's with Adeoti.
Koştum.
Well, spot on with that challenge.
Ne yapıyorum ya ben gerçekten şımarık bir çocuktan farksız şu an.
And we've entered the final 5 minutes.
Edward Kenway.
Vasiliadis.
Vasiliadis.
Dennis Dressel.
Al onu. Al onu. Al onu al.
Now can they make something happen? Could play it in. Oh, that's not a good clearance.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Well, nothing untoward happened.
Dön Edward, dön Edward, dön Edward, tamam.
This might be ideal for the counter.
Edward döndü. Edward Kenway döndü. Çıktı hata. Çıktı hata. İçeri geç dedi.
Can they take advantage of the situation?
İçeri geç dedi. Edward Kenway. Lan oğlum ne gittik lan.
And give the goalkeeper credit.
Vallahi denedim ha.
How important was that?
Orada pas atacağım, vallahi denedim.
Well, what drama late on. It's a big chance, but I have to say, that's a magnificent save.
Yalnız kalecimiz de gelmiş ha. Vurdu. Edward tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, top hala bende. Değilmiş, bende değil.
Just the tackle that was needed.
Bırakma oğlum onu işte, dört yandan kuşattık herifi. Bırakma, bırakma, bırakma.
In terms of added time, a minimum of 1 minute.
Açma önünü, açma önünü lan oğlum. Açma önünü ya. Lan açma önünü de işte ya. Abi yok.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
İyi gibiyiz. Kötü de gibiyiz.
Well, Derek, it was a poor result.
Ama hani hiçbir şekilde şey veremiyoruz, anladınız mı?
It was a really tight contest. Both sides got
İstediğimiz sonucu veremiyoruz yani şu an. Bir antrenman daha yapacağım ben. Puanları dağıtacağım. Ondan sonra bir dahaki maç atmadan bölüm bitireceğim arkadaşlar. Düşük maç performansı, artık açıklama yapacak gücümüz kalmadı. Lig maçıymış zaten. Lige başlamadan önce son antrenmanımızı yapalım. Arkadaşlar yaptık antrenmanımızı. Levelimizi yine atladık. Geçtik baboli. Şunu ver ya. Bunu full. Ha, sonra tamam. Geriye kaldı bu. Ondan sonra hızımız, hızlanmamız fullenmiş oluyor. Hıp hızlı bir oyuncu olmuş olacağız. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki maçta lig maçına devam edeceğiz. Hoşça kalın efendim. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Bay bay.